Birikim ailesiyle bir seneyi devirdik. Oğlum on ikinci sınıftan mezun oldu ve bu ailenin bir mensubu olarak da büyük bir mutluluk duyuyoruz. Birikim ailesine çok teşekkür ediyorum.
Şu an çok heyecanlandım ama bir taraftan da çok duygulandım. Hepinizi ayrı ayrı çok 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 seviyorum. Bugün için belki sizden daha duygusalız. onuncu sınıftan beri birlikteydik. Hepinizle ayrı ayrı güzel anılarımız var. Yolunuz, bahtınız hep çok açık olsun ve bizi hiç unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Merhaba, Birikim ailesinin bir ferdi olarak e, şu anda çok heyecanlıyız. Bizim için çok gurur verici bir akşam bu akşam. E, dört yıl boyunca e, öğrencilerimize verdikleri tüm emekler için öğretmenlerimize teşekkür ediyoruz.
Öncelikle merhabalar. Ee, uzun yıllar boyunca birçok okul deneyimimiz oldu. Ama gerçekten bir aile sıcaklığıyla böyle gözümüz arkada kalmadan gerçekten güvenle okutabileceğimiz okullardan bir tanesini tercih ettiğimiz okulda mutlu olduk ki. Şu an mezuniyeti yaşıyoruz. Üç okul değiştirdik. Ama bu okuldaki aldığımız o samimiyet, o eğitimin kalitesini başka okullarda alma şansımız çok olmadı. İyi ki bu okula gelmişiz. Güzel oldu, iyi bir eğitim oldu. Yılın sonu, sınava da gireceğiz. Bu sınavda da başarılı olabileceğimiz artık kesin kanaatindeyiz. Çünkü okulun çok etkisi var. Arkadaş ortamının, verilen eğitimin, hocaların, ilgilerin, alakaların ve her an takip etmelerinin falan çok büyük etkisi var. Bu bizim için en önemli şeylerden bir tanesi bu. İnanılmaz bir takip var. Çok teşekkür ederim. İyi bir okul, iyi bir eğitim, iyi bir eğitmenler var. Ee, doğru bir tercih yaptığımıza inanıyorum ve sonucunu görüyoruz. Okulda hiçbir şekilde kafamızda soru işareti olmadan bu eğitimi tamamlamış bulunuyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.